Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile karşınızdayım. Arkadaşlar, Yürek Çıkmazı dizisine dair yeni fotoları, Instagram hesabından olan fotoları toplayarak bir araya getirdim ve sizler için yayınlıyorum. Umarım videomu beğenirsiniz. Eğer beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, yorum yazmayı, zil butonunu açık tutmayı unutmayın lütfen arkadaşlar. Arkadaşlar, dizimiz yeni olduğu için, Yürek Çıkmazı dizisi yeni olduğu için kanalımız da yenidir. Abone olarak hem bize hem kendinize destek olabilirsiniz lütfen. Şimdilik benden bu kadar. Hoşça kalın, takipte kalın, mutlu kalın.